Bizden ayrılmayın. Aradan hemen sonra Phineas ve Ferb Disney Channel'da.
Zatonia. Düz Dünya bölümü bu pazartesi 19.45'te Disney Channel'da. Her cuma bir yeni bölüm. Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi 4. sezon. Bay Güvercin bölümü bu cuma 19.15'te Disney Channel'da.
Günaydın Greenler.
Siz de kimsiniz?
Hayır, hayır, hayır.
Bizim Greenler yine bildiğimiz gibi haşarı, korkusuz ve yardımsever. Bizlere yine yeniden aile olmanın ne kadar güzel bir duygu olduğunu hatırlatıyorlar. Bu aileyle geçen her bir macera sanki unutulmayacak bir anı. Greenler mi büyük yoksa bu şehir mi? Greenlerin büyük şehir maceraları pazartesiden perşembeye 15.45'te Disney Channel'da.
104'ün yaz tatili sürecektir sonunda.